Bölgesel Amatör Futbol Ligi üçüncü grupta kırk dört Malatyaspor Dersimspor'u ağırlıyor. Dersimspor şampiyonluk maçına çıkıyor kırk dört Malatyaspor karşısında. Önemli bir maç. kırk dört Malatyaspor şampiyonluk iddiasını haftalar önce kaybetmişti ve mücadeleye ev sahibi ekip kırk dört Malatyaspor başladı. Dersim korneri kullandı. İçeri doğru yapılan orta Alex'ten kafa geldi. Savunma bu topu çizgiden çıkardı. Yine bir taç atışı kullanıldı. Şimdi kale boş, top üstten dışarıda. Halil İbrahim uzun bir top ileri doğru. Selim, kaleci çıktı kalesinden. Kale boş, savunma. kırk dört Malatyaspor gole çok yaklaştı. Ve ilk yarı golsüz eşitlikle tamamlanıyor Malatya Yeşiltepe Stadyumunda. Görüntüler ikinci yarıdan. kırk dört Malatyaspor topu orta alanda aldı. Halil İbrahim, onun pası. Şimdi defansın arkasına Selim. Selim ceza alanı içerisinde iki futbolcu arasında kaldı ve topu kaybetti Selim. Dersim kontra atak yakaladı. kırk dört Malatyaspor savunma oyuncuları yerini almaya çalıştı ve bayrak havada offside. Dersimspor offside'a yakalandı. Karşılaşmada seksen ikinci dakika. İçeri doğru yapılan orta Alex. Alex topu ağlara gönderdi ve Dersimspor bir sıfır öne geçti. Dersimspor bu karşılaşmayı yendiği takdirde Spor Toto üçüncü Lige yükselecek. Dersimspor'da büyük bir sevinç var. İşte içeri doğru yapılan orta, Alex'in kafası ve top ağlarda. Dersimspor son sekiz dakikaya bir sıfır önde giriyor. Halil İbrahim uzun bir orta. Savunma uzaklaştıramadı Cuma. Şimdi Selim vurdu, kaleci de kalktı. Ve doksan dakika bitti. Dersimspor şampiyon oldu. Dersimspor adını üçüncü lige yazdırıyor. Dersim'den gelen taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor. kırk dört Malatyaspor Dersimspor'a bir sıfır mağlup oldu.